Evet arkadaşlar merhaba. Ee, Örümcek Zindanı burası. Örümcek Zindanı birinci kat burası. Level elli beş, level elli altıdan sonra çarınızı altmış bir, altmış iki, altmış üçe kadar rahatlıkla Örümcek Zindanı birinci katta kasabilirsiniz. altmıştan sonra da Örümcek Zindanı ikinci katta kasabilirsiniz. Şimdi Örümcek Zindanı birinci kattayız. Örümcek Zindanı birinci katta kaçıncı level kaça kasacağız? Level elli altıdayız. elli yediye bir level kasalım. Bir level. Ama Örümcek Zindanı'nda orta odalardan bir tanesinde standart slotları standart bir şekilde standarta yakın birkaç slot toplayıp kasabiliyoruz bu şekilde. Yani bir büyülü silah surayla rahatlıkla kasabiliyorsunuz. elli altıya kadar orklarda kasıyordum farkındasınız. elli altıdan sonra kendimi ben örümcek zindanına attım. Haydi bakalım. Görüyorsunuz örümcekler, e, zehirlileri genelde sıkıntı. Zehirli olmayanların dışındakiler bence çok sıkıntı değil. Çünkü zehirde sürekli can gidiyor. Zehire karşı ekstra bir savunma da yok zaten. Zehirlendiyseniz zehirlenmiş oluyorsunuz. Zehirlenmenin dışında çok fazla küçük küçük örümcekler canımızı götüremiyor diye de söyleyebilirim. Büyük örümcekler iyi vuruyorlar ama şu arkadaşlar. Ama esas büyülü bakır çok düşüyor ama çok bir işe yaradığı söylenemez açık söylemek gerekirse. Yüzde kaç olduk? doksan altı nokta yetmiş olduk. Hem etkinlik var, hem yüzde elli X P bonusumuz var. Hem de yüzde yüz X P bonusumuz var üstümüzde sanırım. Evet, sekiz dakikası kalmış yüzde yüzün ama.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki, üç küçük örümcek slotunu çekiyoruz. Üstümüze bir tane de büyük örümcek alıyoruz. dört slot, dört slot çekerek rahat rahat kasılabiliyor. Kılıcı da yeniden açalım. Büyülü kılıcı da kapattık, açtık. doksan yedi nokta doksan bir. bir, iki. Örümcek, örümcek. Aa, gördün mü? Aa, örümcek korktun mu? Örümcek korktun mu diyen bir kız vardı değil mi ya? Ulan örümcek korktun mu diyerek fenomen oldu. Sonra ne oldu? Sonra yok oldu gitti herhalde. Burada da örümcekler var. Örümcekler biraz korkutucu olabiliyor. Yani daha level elli altıdayız. elli yedi olacağız. elli altı elli yedi de bu kadarcık slotla kasmak da kasıyor insanı da. altmış olduktan sonra Örümcek Zindanı ikiye çıkmak ya da Örümcek Zindanı birin son şeyi var. Son odası var. Son odasında da kasılabilir. Örümcek Zindanı birin son odasında şu büyük örümceklerin çoğunu toplayarak rahat kasılabilir ama o odada bir tane oda var öyle. Her C H'de bir odadan altı tane oda var. Yani oralarda muhtemelen dolu olacaktır. Örümcek Zindanı bire çıkmak gerekecektir diye düşünüyorum. Bak burada bunlar da var. Bunlar beni öldürür mü bakalım. Bayağı büyük örümcek topladık. Büyük örümcekler, küçük örümcekler, bayağı bir şey topladık. Öldürebilirlerdi. Son anda ettik vallahi.
Gene ucundan iyi yırtıyoruz ya. Ya zehirli olmadıktan sonra bunlar o kadar zorlamıyor beni büyükler. Demek ki büyük de kesebilirmiş. Ama zehirliler beni daha çok zorluyor. Zehirliler daha çok canımı götürüyor. Evet işte bak mesela zehirlendik, canımız yarıdan fazla gitti hemen. Zehirlenince koyuyor bana ya. Üç büyük örümcek slotu üstümüze alabiliyoruz. Yüzde iki nokta iki oldu hemen. Aha. Oha ya, öldürecekler şimdi bizi. Bayağı yüklendiler. Amanın amanın. Yırttık vallahi. Buradan yırttıysak kolay kolay ölmeyiz. Üç büyük örümcek slotu topladık. Aha, öldük, ölüyoruz. Öyle yazdık. Ama yırttık vallahi ya. Sonra çatır çutur vurmaya başlayınca kurtarıyoruz. iki, üç. üç büyük örümcek slotu yeter. üçten fazla çekersek öldürürler bizi. üç iyi. Aha, arada böyle dördüncü geliyor. Gelince de bizi ölümü hakkın rahmetine doğru az daha kavuşturuyorlardı. Öyle yazdık. Gene öyle yazdık ya. Allah'a öyle yazıyoruz. Ara ara öyle yazıyoruz. Bu sefer Evet arkadaşlar, ufak bir mikrofonu sessize alma olayı yaşadık. Mecburen. Ev ortamı yani illa ki. Arada beklenmedik olaylar gelişebiliyor. Kusura bakmayın. Ama devam ediyoruz. İyi kasıyor ya. Örümcek, örümcek zindanı kat birde bile iyi kasıyormuş ya. Burası örümcek zindanı kat bir. Kat ikisi var. Kat üçü de mi açıldı? Ne oldu? Kat üç de var herhalde sanırım. Görev kitabı uzman düşmüş. Görev kitabı zoru anca yapıyoruz şu anda. Uzman, uzmandan mı biriktirelim? Biriktirebiliriz ya. Olsun, alalım. Görev kitabı uzman da biriktirelim. Önce zorları bitiririz, sonra uzmana bakarız. Şey de bitmiş. Dehşetimiz bitmiş, ondan dolayı o kadar kasıyormuş. Dehşetin etkisi çok ya, bakmayın arkadaşlar. Dehşeti çok ciddiye almıyor bazı arkadaşlar ama saldırı skill'lerine abanıyorlar ama pasif skill'ler en önemlisi şurada. Büyülü zırh, büyülü keskinlik ve dehşet. Bu üçünü masterlayıp hatta bir de perfectlerseniz dehşet olursunuz. Grandmaster'a çevirmek, sonra da perfectlemek. Oha, öldürdüler. Allah, çok yüklendiler. <laughs> Öldürdüler. Kötü öldük. Yani. Bakalım yüzde düşecek mi? dokuz nokta kırk dokuzmuşuz. yedi nokta elli dokuza düştü.
Bayağı düştü ya. Ya şeyler mi bitti? Ben anlamadım ama. Dehşetle büyülü zırh bitti herhalde. Çünkü o kadar slotu ha, şimdi kestik bak. Yani kesebilirdik diye düşünüyorum. Kaç? Ah, can kalmamış. Can potumuz bitmiş. Can potumuz bitmiş. Şehir atacı yok. Can potu almamız lazım çünkü. Onun için böyle oldu. Neyse yine de Neyse yine de öyle oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Örümcek Zindanı'nda kasılmak da böyle bir şey. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.